Abi iyileşmişsin.
Evet bir tanem. Çok iyiyim ben.
Çok korktum öleceksin diye. Herkes çok korktu. Ablam, Ömer abim, amcamlar. Hepsi çok korktu.
Eğer ölürsem sizi yalnız bırakır mıyım hiç? Öyle mi düşünüyorsun gerçekten? Bir tanem olur mu hiç öyle bir şey? Eğer ben ölürsem, ki bu bir gün olacak, ben her zaman sizin yanınızda olmaya devam edeceğim. Her zaman. Beni istediğin zaman kalbinle görebileceksin.
Nasıl yani? Annemi babamı gördüğüm gibi mi?
Evet bir tanem, annenle babanı gördüğün gibi.
Ama hiç sarılamayacağım sana.
Bak, gel. Ne zaman güneşe bakarsan seni ne kadar sevdiğimi hisset. Ne zaman böyle yağmur yağarsa sanki ben senin yanındaymışım, sana sarılıyormuşum gibi düşün. Olur mu bir tanem?
Abi. Abi bir şey oluyor.
Abi! Abi! Abi!
Bir şey oluyor! Doktor, hemşire bir şey yardım edin! Abim makinesi açıyor, yardım edin, kimse yok mu?
Doktor yok mu? Hadi! Koş! Abi bırakma bizi. Abi bizi bırakma. Abi hepimiz buradayız. Dayan abi. Dayan.
Tansiyon durumu nedir?
Düşüyor hocam. Hadi bir şey yapmadım. Tam kurtulacak abi, kurtulacak, kurtulacak, kurtulacak.
120 jül.
Hadi. Hadi dayan, ne olur dayan.
Abi! Kurtarın abimi! Bırakma bizi ne olur abi.
Olmuyor bir şey yap. Bir şey yap olmuyor. Kurtar abimi, bir şey yapma. Abi bırakma. Hadi.
Abi.
Hadi oğlum dayan.
Abi. Abi.
Kadir oğlum çok gençsin daha, kurban olayım dayan.
Abi. Kurtarın abimi! Kurtarın abimi!
Abi, abi. Bırakma abi. Abi bizi bırakma. Bırakma.
Abi bırak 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 abi.
Neredesiniz? Anne!
Oğlum.
Baba! Kadir'im. Ben çok özledim sizi.
Neden buradasın oğlum? Geri dön anneciğim. Kardeşlerin seni bekler. Dön yanlarına.
Anne ne olur izin ver siz de geleyim. Lütfen.
Olmaz ki aslan oğlum. Sen daha çok gençsin. Kardeşlerini yalnız bırakma.
Baba ben gerçekten çok yoruldum. Lütfen siz de gelin. Lütfen. Baba. Baba ben ölüyorum. Ben ölüyorum.
Doruk, hastanedesin sen değil mi? Nasıl oldu Kadir?
Melisa. Kadir'i kaybettik abiciğim.
Hayır. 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 Ben öldürdüm onu. Ben öldürdüm. Benim yüzümden. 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 Kızım, kızım kendine gel. Hayır, hayır kızım, kızım lütfen. Benim yüzümden. Benim yüzümden. Benim yüzüm. Benim yüzüm.
Ömerler geldi.
Geldiler.
Bu mahallenin en güzel abisiydi.
Asiye'cim, su içsene bir yudum.
Kadir abimin defteri bu.
Her şeyi yazardı. Her şeyi tek tek yazardı. Kantinde de böyleydi. Sen de yaz derdi. Yok derdim, ben aklımda tutarım. Gülerdi, hadi lan derdi. Tutamazdım da aklımda zaten.
Ne yazmış?
Asiye sağlam bir ayakkabı. Ömer'e sıcak tutan bir mont. Ömer'e oyuncak ev yapacaksın, unutma. Para artarsa çocuklara tulumba tatlısı al. Ömer çok seviyor, kaç zamandır yemedi.
Ömer'im. Hadi kardeşim. Hadi bak. Kadir bizim bu halimizi görse çok kızardı. Vallahi bak pataklardı bizi. Hadi aslanım. Hadi. Hadi toparlan. Hadi oğlum.
Merhaba, girebilir miyiz? Başınız sağ olsun çocuklar.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.